Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi bize bir challenge dediler. Biz de o challenge'ı yapacağız. Gökçe Mina, İklim Aydın ve şimdi sizlerle birlikte burada sıcak çayımız var. Biz hasta olduğumuz için çayla yapmak istedik. Koşacağız. Taş kağıt makas yapacağız. Koşacağız. Ondan sonra challenge'ımız başlayacak zaten. Evet, şöyle az alalım. Şuraya çünkü birlikte oturuyoruz. Tamam. Bir de böyle çekirdeğimiz var. O çekirdeklerden yarım yarım yiyeceğiz. Ayağa kalkıyoruz. Taş kağıt makas yaparak hem gideceğiz hem geri geleceğiz. Hem gideceğiz. Şimdi ilk kim başlasın?
Hı?
İlk kim başlasın? Gel az gözük. Otur gözükelim. İlk kim başlasın? Düşünüyoruz şu an. Tamam, ben başlıyorum. Hadi. Ne oldu? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Koş git. Ay, bayağı bir, bayağı bir ağzıma attım yine geliyor diye. Hayır, yemiyoruz.
Hı.
Taş, kağıt, makas.
Atladın mı oraya?
Evet, nereye?
Oradan oraya.
Evet, gittim oradan oraya geldim. En sona gittim, şu geminin yanına gittim, öyle geldim koşarak. Ama bayağı bir dayandım. Görmüşsünüzdür beni. Yine. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas. O gemiye kadar. Benim şöyle bir alışkanlığım var. Çay içerek çiğneme var. Taş, kağıt, makas. Aman ya hadi gel yine. Yorulan bu arada. Hem içiyorsun hem de ediyorsun. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ay yoruldum. Yeter artık, yeter.
Suyumuz bu kadar kaldı.
O kadar kaldı çekirdek de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane kalmış.
Bir.
Taş, kağıt, makas.
Ya Allah.
Bırak. <laughs> Mina. Mina yoruldum.
İlk de kötü gidiyordum <laughs> sonra.
İlk o kötü nesi doldur yine gel. Git doldur yine gel.
Bu çekirdek olalım.
Gel. Tamam sonra git az çekirdek al gel.
Sen yanına gidiyor.
Kendisi bitirdi ya. O zaman ben çekirdek alıyorum. Hadi al gel. Alıp gidiyor. Çekirdeğimizi aldık şöyle. Gösterebilirsin ve sonra da yere döküyorsun.
Çöpe batın bunu.
Çöp at. Mine'ye bekliyorum. Bekleyeyim gelsin hadi bakalım. Mine Hanım'ı bekledim. Yarım saat geçti arasından şu an 4 4 4 4 oldu. Mine Hanım şu an seni beklemekten bayağı bir sürem gitti.
Niye biz olunca ne oluyor?
Diyor ki teyzem şimdi daha yeni kavga çıktı. Mine diyor ki ne oldu? Ne oluyor yani üstümü çıkarsam bir bok mu olur falan küfür etti babası geldi. O küfürden sonra adam o evde duruyorsa bağırdı bir de dedi ki sen o bacakları keserim dedi. Bir de asla o annene küfür ya da teyze anneannene ablana falan küfür edersin bacaklarını keserim. <laughs> Daha yeni bağırdı. Daha yeni olay yaşandı. Bitti. Kadın baygın. Bekle geliyorum. Mine Hanım'ı bekliyorum. Mine Hanım gelmedi. Mina! Hadi! Yuh yani. Sanki ben burada götümden şöyle koyuyoruz biz de mal gibi ya. Şurada alkol şişeleri var bir de. Şimdi şaka yapacağım. Çekirdekleri cebime atacağım. Bekle geliyorum.
Bitmiş bitirirsin.
Seni yarım saat bekleyeceğime çekirdek bitireyim dedim. Son elimde 3 tane kaldı. Al gel.
Al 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 bunu al al.
<laughs> Ağzına alıyordum.
Dur da. Bence buraya koymayalım. Hani insanlar oturuyor poposuyla. O ne Mina, ne alkole mi bastın? Gerizekalı. Bir adamınkine bastı. Adam nerede?
Aldım ziyafet çekirdeği o.
Buradaydı, cebimdeydi, sen şaka yap. Bir sürü cebimde var. Ama bir koli de var. Biz bundan yiyoruz.
Buna dolduruyor içine.
Mamsimine tuzlu tuzlu. Ay şeker.
Gel buraya hadi.
Hadi taş kağıt makas. Yeter artık. Yarım saat onu beklemekten ben bile yoruldum. İnsanlar geçsin. Arkadaşlar insanlar geçerken kapatıyorum.
Bir açtık. Hadi. Hadi bakalım.
Ay.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Çok çitleyemeyeceğim zaten. Ah.
Mina Hanım hala diyor.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kolay zaten. Çekirdek bitmeyecek ki sonra.
Tamam. <laughs> Hadi. <laughs>
Çekirdek bitmemiş.
Bilerek yapıyorum. Çekirdek sevmiyorum.
De.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Arkadaşlar.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Ay ben yalandan yapıyorum. Bilmiyorum ya. Hani baban nerede? Ama hala gelmiyor gördüğünüz gibi.
Hala gelmiyor. Abla hadi gelsene.
Gelin. Gelin buraya.
Anneanne. Hadi. Biz kapı esmiş.
Taş, ver.
Eski. Sıkıbet. Yok.
Gel. Kız gel.
Ana oyun oynuyor.
Hadi. Hadi.
Dur masayı salladı.
Taş, kağıt, makas.
Git bak.
Dayanmak zor.
Ne? Gel beni gidiyor.
Ne yaptın yine bir şey hepsini mi aldın? Oha!
Hadi bir, iki.
Bunlar benim idi manyak. Ben almadım.
Mina? Mina! Pisliklik yapma!
Ya abla
Ya! Yuh ya Mina yuh!
Dökmeyin ya, dökmeyin. Yazık günah.
Ya yarısını alalım. Ben alıyorum.
Ben de o senin cebin dolu ya.
Ya senin cebin dolu.
Ya.
İki cebin dolu.
Bu da anneanneme bırak.
Al anneanne, o da senin.
Getir bunlar geçin de.
Oy. Gel gidelim.
أحب أحس خبز أفيس صخبت أسخب أب أسخبي أس أم إس يخبي أبس خبت أسخب أم سوف أسخب أب خبت أم أسخب أب فيت أخب أت خبت أسخبت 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 أخبت خمس مرات. Konuşma bilmiyor Almancaca. Es Konuşma bilmiyor Almancaca.
No no no.
Yani anlamı parka gideceğiz. İzin verirse babası.
Şimdiki bir şey oradan hadi.
S S S bu söyleyemedim. Yani şöyle söyleyecektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Söyleyeceğim. Is I istiyorum. Am Gözlerine bakamam.